Aynen balık.
İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Gel anneciğim.
Nasılsın?
Nasılsın? İyi misin?
Arkadaş.
Daha daha nasılsın? Oluşumun yeni çoraplarını gördün mü? Kendi getirdi bugün.
Ay çok güzel.
Anne bana bunu giydir.
Hayırlı olsun.
Aha.
Hayırlı olsun.
Söyle kanalımıza. Gördün mü?
Afiyet olsun Karan. Gel hadi. Gel merhaba arkadaşlar de. Arkadaşlar bu arada Yiğit Ali'nin maceralı dünyasında açız. Oradan da bizi takip edebilirsiniz.
Başlarım belki.
Teyzoşum. Teyzoş ben de seni çok öpüyorum. Nasılsın?
Ha, abone olmuşsun.
Ben de ellerinden öpüyorum teyzoş.
Bunlar ne diyor, ben okuyamıyorum.
Aleykümselam. Yiğit Ali. Merhaba de. <laughs> Karan nerede şu an acaba?
Karan!
Merhaba. Söyle merhaba. Nasılsınız? Arkadaşlar. Ne yazıyor?
Biri, biri dengesiz yapıyor nedense.
Hoş geldin Hira. Nasılsın? Arkadaşlar bu arada KARANİKO ve Yiğit Ali'nin Maceralı Dünyası. İkisini de canlı yayındayız. Diğer kanalımıza da abone olabilirsiniz. Karan gel. Merhaba de arkadaşlarına gel.
Aç bakayım ağzını.
Gelmiyor.
Hadi iç.
Karan gelmiyor şu an. Teyzoş nasılsın?
KARANİKO İLE Eğlence Fabrikası. Daha başlığıma ben alışmadım.
Ay şiş.
Baba.
Bye bye.
Bye bye.
Görüşürüz. Hayatım.
Abla bana pizza ver. <laughs>
Kalbim.
Karaman Utku. Tabii tabii şimdi vereceğiz.
Tabii pizza veririz.
Sen abone ol Yiğit Ali, biz sana pizza verelim.
Yiğit Ali'nin Eğlenceli Dünyası. Yazıp oraya abone olursanız.
Eğlence dünyası.
Pardon neydi? <laughs> Yiğit Ali'nin Maceralı Dünyası.
Senin macera değil. Allah cezanı vermesin, ismini bilmiyorsan.
Şu an, <laughs> şu an iki kanalda da canlı yayındayız.
Ya Allah cezanı vermesin.
Güldürme beni.
Karan! Al anne.
Yiğit afiyet olsun. Diğer kanalımızı yeni açtık. Oraya da abone olursanız mutlu oluruz. Yiğit Ali'nin Maceralı Dünyası.
Yiğit Ali. Allah'ım korusun seni Yiğit Ali. Evet, pizza nasıl parçalanır? Canlı yayında gösteriyoruz arkadaşlar.
Benden kesit alır mısın? Kesit kesit.
Hı. Tabii. Ama almazsam olmazdı Hülya.
<laughs> Ay güzel.
Sıfır ama var.
Benden de aldın değil mi?
Aldım aldım kesinlikle.
Süpersin. Süpersin. Nasılsınız arkadaşlar? Neler yapıyorsunuz?
<laughs> <laughs> Karan.
Arkadaş nasılsın?
Karan da burada yaramazlık yapıyor. Karan. Merhaba Gönül Gökçe. Kanalımıza hoş geldiniz. Merhaba Seço. Karan. Hey. Seço, seçilme adın.
Söyle, ne yapıyorsunuz?
Aha. Merhaba anne, hoş geldin.
Arkadaş nasılsın?
Karancığım. Bak babaanne geldi. Lan. Lan.
Merhabalar. Seçkin merhaba. <laughs> Ne yapıyor Karan Yiğit Ali? Yiğit Ali, Karan ne yapıyor?
Yiğit Ali. Karan uçtun mu üstüne? Uçtu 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 uçtu.
<laughs>
Anne ben köpek istiyorum.
Hayır, hayır.
Hayır, köpük yok.
Hayır.
Hayır.
Anne köpek istiyorum.
Köpük yok anneciğim.
Köpek istiyorum.
Hadi gel pizza ye.
Evet, Yiğit Ali'nin Maceralı Dünyası. Diğer kanalda da canlı yayındayız. Bizi oradan e, takip edebilirsiniz yine.
Kalp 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 kalp. Hadi size de kalp.
Karan gelsene. <laughs>
Karan'ın gelesi yok.
Evet, bugün Karan yok. Gelmiyor. Yiğit Ali ile idare edebilirsiniz.
Kaç yaş derken? Yiğit Ali mi kaç yaşında? Karan, Karan. Hülya. Hasan geldi. Hasan.
Yiğit Ali e, yirmi iki aylık, Karan da yirmi altı, yirmi altı aylık.
yirmi altı.
Elime alıyorum.
Merhaba anne. Karan'ın pek bakası yok.
Bak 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 Karan, babaanne oradaymış bak.
Bulaşık makinesiyle oynuyordu.
Söyle babaanne nasılsın? Ne yapıyorsun de. Özledin mi babaanne?
Şımardı.